Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım, cumanızı kutluyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Bugün ben bu kaktüsümü dikmek istiyorum. Şu büyük saksıya. Toprakları şöyle hazırladım. Şöyle arkadaşlar, kompost toprakları. Mutfak artıklarını biriktiriyorum. Böyle büyük saksılarıma. Buna dikmek istiyorum. Şu koca tavşan kulağımı şöyle arkadaşlar büyüdü. Şurada da var. Kızımdan yardım isteyeceğim. Şöyle tut anneciğim.
Kamerayı tuttum.
Tut annem. Arkadaşlarım, bu koca kaktüsümü dikmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmıyor. Burada batacak toprakta. Şöyle çek bir tane. İnşallah kırmam. Çok güçlü kuvvetli olmuş.
Babaanne, e, her yere batırdım.
Batırdım anneciğim. Arkadaşlar bakar mısınız maşallah.
Neyse. Babaanne bugünlük süpürmesi benden.
Teşekkür ederim annem. Yaparım ben. Sağ ol canım kızım. Arkadaşlar şöyle çok güzel. Maşallah bu bir tane kökten arkadaşlarım bu kadar oldu böyle. Şöyle dikmek istiyorum. Arkadaşlarım. Arkadaşlar bunu buraya koydum. Şuradan kendi topraklarımdan koymak istiyorum. Çünkü benim topraklarım çok sağlıklı. Şöyle arkadaşlarım. Topraklarım çok sağlıklı topraklarım. Şöyle arkadaşlar. Kızım yerinde güle güle büyüsün. Kendi toprağından da koydum arkadaşlar. Kendi toprağına alışması daha güzel olur. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun dikimini yaptık. Bana kızım da yardımcı oldu.
Evet. Ha bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bin olduk.
Arkadaşlar kanalım bini geçti ama dört bine. Arkadaşlar torunlar geldi. İkisi de geldi yanımda. Hissetme yavrum.
Ya ben bana da göster.
Arkadaşlar dört bin olmama kanalım şey oldu da dakikam doldu ama bin dakika olması gerekiyormuş. Bin dakikayı da tamamlamam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden açmaya gönderemedim. Zor arkadaşlar, gerçekten çok zor. Bin dakikayı ben nasıl yapacağım?
Babamda kocamanları var.
Arkadaşlarım şöyle bu kaktüsümü diktim. Büyük saksıyı diktim. Burada güle güle büyüsün bu kaktüslerim. Şurada var bir tane.
Arkadaşlar balkonda kocaman bir arı var.
Arkadaşlar maşallah elim attım. Elim çok bereketli. Şurada bir tane atmıştım. Şöyle bir kulak. Buradan da büyüdü. Bu kızlarım büyüdü böyle.
Ben
Bunlar böyle birer taneden büyüyorlar arkadaşlarım.
işte abla, abla o benim batan kolu.
Şöyle.
Batan kolu var ya.
Arkadaşlar sukulentlerim şöyle.
Hani şöyle bir bakabilirim.
Bunlar da topraktan battı tabii ki.
Hayır Osman şey kulunu iğne yapı Osman çiçeği.
Şöyle arkadaşlarım, torunlarım geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. YouTube cezayı basıyor hemen. Zaten zor şey yapıyorum. Ses olun torunlarım. Şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlarım benim vaktim olmuyor. Gerçekten vaktim olmuyor. Her zaman vaktim olmuyor benim.
Zeynep biz kaçsak. Gel eve gidelim.
Arkadaşlar uğraşıyorum uğraşıyorum. Bin dakikam işte kalmış. Ben bilmiyorum onu nasıl yapacağım. Arkadaşlar lütfen destek olun. Elimden geldiği kadar kanallarınıza tam seyrediyorum. Lütfen siz de öyle yapın. Beni tanıyanlar bilir arkadaşlar. Ben de yalan dolan asla olmaz. Gerçekten olmaz. Şöyle arkadaşlarım. Harika büyüyorlar. Ben bunun suyunu vermem arkadaşlar. Bir hafta kadar durur. Toprağına alışana kadar. Koca kaktüsümü. Bu bir buçuk yaşında falan arkadaşlar bu kaktüsüm. Çok küçüktü bana geldiğinde, minikti. Bakın arkadaşlar maşallah.
Kaktüsüm güle güle büyüsün. İyi günlerde yerinde. Arkadaşlar çiçeklerim çok. Maşallah çoğuluyorlar. Çok da seviyorum bitkilerimi. Arkadaşlar şu küçük miniğim rekor kırdı. Bunu da patates kabuğundan dikmiştim. üç milyon kişi görmüş, izlenmiş. Bu küçük sukulentimi. Burada büyüdü. Şöyle arkadaşlarım. Şu kaktüslerim. Şurada yağ kolyesi koymuştum minnacık. Bu da burada büyüdü. Bunlar güneş seviyor arkadaşlar. Gölgeyi almıştım. İleride gölgede incelme yaptı. Şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlarım şu da kocaman büyüyor. Benim bunlar doğal topraklarımla. Başka da bir şey vermiyorum arkadaşlar bitkilerime.